Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve arkadaşlar konuya geçelim. Bildiğiniz gibi sizlere ZoomEx borsasını tanıtmıştım. Ve ZoomEx borsasına katılan arkadaşlarımız, e, yanlış işlemler yapmışlar. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Hangi işlemleri doğru bir şekilde yapacağımızı sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar buraya kaydolduktan sonra zaten K Y C kimlik doğrulaması falan istemiyor. Buradan arkadaşlar buraya pardon ilk başta şunu söylemem lazım. Buraya yirmi U S D T arkadaşlar, yani yirmi dolar göndereceğiz. Yani dolar üzerinden işlem yapacağız. Hani X R P veya çeşitli kripto para üzerinden işlem yapmayacağız kesinlikle. Hemen arkadaşlar dolarımızı buraya gönderdikten sonra yukarıdan trade bölümüne tıklayacağız. Trade bölümünde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ikinci kısımdan yapacağız bunu. Birinci kısımdan yaparsak arkadaşlar sayılmıyor. İkinci kısma tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi long ya da short işlemleri açacağım. Ama ben burada long işlemleri açtım ve anlık olarak arkadaşlar işlemi açtım ve kapattım. Ben buradaki işlemlerimi tamamladım ve buradaki yirmi doları almaya ben hak kazandım. Ama yanlış yapılan şu ki gerek X R P gerek başka kripto paralar üzerinden long ya da short pozisyonlar açılıyor arkadaşlar. Bu işlem tamamen yanlıştır. Bizler burada sadece U S D T yani dolar üzerinden long ya da short işlemi açacağız. Ve bizler buradan o şekilde yirmi dolarımızı kazanabileceğiz. Hemen buradan arkadaşlar diğer adımları da size göstermek istiyorum hazır video çekiyorken. Buradan ana sayfaya geliyorsunuz. Click to sign up bölümüne şu şekilde tıklıyorsunuz bu sayfa açılınca. Buraya hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Sign up now sekmesi var. Buraya şu şekilde tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizden U I D adresimizi istiyor. U I D adresimizi nasıl alacağız? Hemen arkadaşlar size onu göstermeye çalışacağım. Yukarıdan siteye arkadaşlar giriyoruz ve yukarı kısımdan profil bölümünden U I D adresiniz şurada. Buraya bir kere tıklıyorsunuz, zaten otomatikman kopyalanıyor. Kopyalandıktan sonra buraya geliyorsunuz. U I D adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Ve buradaki formu mutlaka gönderin arkadaşlar. Eğer buradaki formu göndermezseniz arkadaşlar yirmi dolarlık ödülden kesinlikle yararlanamıyorsunuz. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Videonun açıklamalar kısmında yeni katılacak olan arkadaşlarımız var ise linkini bırakıyorum. Buradaki görmüş olduğunuz gibi yirmi doları arkadaşlar kazanabilirsiniz. Ve sizler zaten buraya yirmi dolar yatırmıştınız. Ve arkadaşlar bunu yirmi dolara da yani kırk dolar olarak burayı geri çekebileceksiniz demek istiyorum. Aynı zamanda videoyu bitirmeden önce tekrar tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.